Merhaba dostlar. Kalbin manevi hastalıklardan arındırılması, insanın hem dünya hem de ahiret saadeti için hayati bir meseledir. Ancak zamanla bazı kötü huylar ve gafletler kalbi kirletip onu katılaştırabilir. Bu içeriğimizde kalbi tehdit eden 4 büyük afeti ve bunlardan kurtulmak için yapılması gerekenleri ele alacağız. Birinci tehlike uzun emel. Uzun emel, bütün kötülüklerin sebebi ve bütün hayırların engelidir. İnsanları her türlü bela ve imtihana düşüren uzun emel fitnesidir. Uzun emel şu 4 şeyi de beraberinde getirir. İbadeti terk ve tembellik. Sen devamlı ileride yaparım diyerek ibadetleri tehir eder, yani erteler, tembelliğe düşersin. Tövbeyi terk ve ileride yaparım düşüncesi. Bu durumda hep ileride tövbe ederim der durursun. Uzun emel seni dünyaya rağbet etmeye ve onu kazanma hırsına sürükler. Bu durumda ne yiyeceğim, ne giyeceğim derdiyle uğraşır durursun. Bu düşünce en azından kalbini meşgul, vaktini zayi eder, derdini çoğaltır. Kalp katılığı ve ahireti unutmak. Sen çok uzun süre yaşayacağını düşününce ahireti hiç hatırlamazsın, hatta ölümü ve kabri hiç aklına getirmezsin. Bütün düşüncen dünya olur. Bu yüzden kalbin katılaşır. Allahü Teala bu konuda şöyle buyurmuştur. Onlara zaman uzadı da kalpleri katılaştı. Uzun emel nasıl dünya sevgisinden meydana geliyorsa, çaresi de bu sevgiyi kalpten çıkarmaktır ki, dünyanın ne olduğunu layıkıyla bilen biri onu sevmez. Zira dünyanın lezzetinin kalıcı olmayıp birkaç günlük olduğunu, nihayetinde ölümle bozulup gideceğini ve şimdi de üzüntü, keder ve musibetlerle karışık bela ve ezadan boş olmadığını anlar. Uzun emelden kurtulmanın çaresi kısa emel sahibi olmaktır. İmam Gazali'nin şu sözleri oldukça dikkat çekicidir. Ahiret süresinin uzunluğunu ve ömrünün kısalığını düşünen kimsenin ahireti bırakıp dünyaya eğilmesi, bir kimsenin rüyadaki gümüşü, uyanıklıktaki altından daha çok sevmesi gibidir. Zira dünya uyku gibidir. Cehaletin çaresi de halis bir tefekkürdür. Mesela şöyle bilmelidir ki, ölümün dizgini kendi elinde değildir. Zira kişi istediği zaman ölüm gelmez. Öyleyse gençliğe de güvenmemelidir.
İkinci tehlike, acelecilik. Hayırlı işlerde ve ibadetlerimizi eda etmekte acele etmek gereklidir ve iyidir. Bunun aksine acele şeytandan, teenni Allah'tandır. Acele eden insan aklı selim düşünemez, şeytanın vesveselerine çabuk kapılır. Dolayısıyla bu hal hata yapmaya daha müsaittir. Acele etmek, bir an evvel yükselme arzusu insanı hem maksadına ulaşmaktan mahrum eder, hem de günahlara iter. Bir insan işlerinde iyice düşünmeden, araştırmadan, aslını anlamadan hareket ederse, o işlerinde gerektiği gibi titiz davranıp dikkat edemez. Böyle biri bulduğu her yiyeceğe el atar, böyle olunca bir sürü harama ve şüpheli şeylere dalar, her düşündüğünü söyler, birçok hataya düşer. Bu hastalığın ilacıysa vera sahibi olmak ve işlerde teenniyle hareket etmektir. Vera, yapılan işlerde son derece titiz hareket etmek, o işi yapmadan önce onu derinlemesine araştırmak ve ona göre hareket etmektir. Eğer kişi vera sahibi olursa acelecilikten kurtulur ve sözünde, yemesinde, içmesinde, giyiminde aynı incelikle hareket eder. Teenni ise acelenin zıttıdır. Kalbe gelen her düşünceyle hemen amel etmemek, durup düşünmek ve Allah'ın razı olacağı şekilde davranmaktır. Hiçbirimiz bundan boş olmadığımız gibi yaptığımız her iş ve ibadette de bu tehlikeler mevcuttur. Bunun için bu tehlikeyi görüp bunun ıslahı için çalışmamız şarttır. Üçüncü tehlike haset. Haset, en başta kulun taatlerini bozan, kalbin kararmasını, böylece zamanla ölmesine sebep olan, kişiyi bitmek bilmeyen faydasız dertlerle uğraştıran, onu sürekli günaha sevk eden son derece çirkin bir huydur. Eğer bir kimse Allahü Teala'nın Müslüman kardeşine verdiği ve ona yararlı olan bir nimetin ondan gitmesini isterse, işte o kişi haset etmiş olur. Yok eğer o nimetin kardeşinden gitmesini istemeden, aynısının kendisinde de olmasını isterse, buna gıpta denir. Eğer Müslüman kardeşinin sahip olduğu nimet ona fayda yerine zarar getiren bir şeyse, onun elinden o şeyin gitmesini istemek dini bir gayrettir. Haset, gıpta ve gayret arasındaki fark budur.
Haset eden bir kişi aslında Yüce Allah'ın nimetine düşmanlık edip Allah'ın irade ve hükmüne kızmış, rıza göstermemiş olur. Bu da insanın hak yoldan sapıtıp perişan olması için yeterlidir. Bu kadere itirazın delili ise şu ayeti kerimede geçmektedir. Yoksa insanları Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği şey dolayısıyla kıskanıyorlar mı? Hasedin ilacı da onun zıttı olan samimiyettir. Yani Allah'ın Müslüman kardeşine verdiği faydalı bir nimetin o kişide kalmasını istemektir. Yine bu çirkin huyu samimiyetle değiştirecek diğer bir çare ise Allah'ın bütün Müslümanları dost edinmeyi farz kıldığını düşünmektir. Bu anlayışı kavramanın yolu da Allah'ın Müslümanın hakkını ne kadar büyük tuttuğunu, onun kıymetini ne kadar yücelttiğini, bu dostlukla elde edeceğimiz dini ve dünyevi faydaları düşünmekle gerçekleşir. Hasetten sakınmanın bir diğer ilacı ise öfkelenmemektir. Çünkü bilmeliyiz ki öfkeden kin, kinden de haset doğar. Hasedin dünya ve ahirette kendisine zarar, haset edilen kimseye de fayda getirdiğine inanmak bir başka reçetedir. Çünkü hiçbir vakit geçmez ki ona haset edilen kişiye nimet hasıl olmasın. Bu yüzden düşmanı için arzu ettiği eziyet, sıkıntı kendi başına gelir. Zira hasetten daha büyük bir bela ve sıkıntı yoktur. Çünkü o nimetin de takdiri ilahide bir müddeti vardır. O müddet ne artar ne eksilir. Buna göre kişinin kendi hasmından dolayı kendisini sıkıntı ve inada düşürmesi kadar büyük bir akılsızlık yoktur. Dördüncü tehlike kibir. Kibir, kendilerini başkalarından büyük ve yüksekte görmektir. İnsanı hiç aman vermeden helaka götüren bir hastalıktır. Kibir, Allah'la kul arasında büyük bir perdedir. Nice kötü ahlaklar bundan doğar ve insan kendi şerefini böylece aşağı çekip güzel ahlaklardan mahrum kalmış olur. Zira kibir hali kendisine galip gelen kimse, kendisine layık gördüğünü Müslümanlara layık görmez. Bu da müminlerin sıfatı değildir. Kimseye tevazu etmez. Buysa müttakilerin hali değildir. Kibirli kimse kin ve hasetten beri olamaz. Öfkesini yenemez, dilini gıybetten koruyamaz, kalbini hile ve aldatmadan temizleyemez, işlerde lükse dalar, düşük kaliteyle yetinmez ki bu hem israftır hem de büyük bir günahtır.
Büyüklük taslamak ve kendini beğenmişlik, faziletleri siler ve alçaklık kazandırır. Bu yüzdendir ki mütefekkirler, ilim, hayayla büyüklük taslama arasında barınamaz. Sel, yüksek binalara nasıl düşmansa, ilim de böbürlenmelere öyle düşmandır dediler. Kibrin ilacıysa tevazudur. Tevazu hali, kulun yaratılıştaki ilk halini düşünmesi, başına gelen en ufak bir musibette dahi acizliğini hissetmesi ve bu gibi sevimsiz durumları düşünerek ele geçer ve korunur. Nitekim İmam-ı Gazali Hazretlerinin bu konudaki örneği ise akıllarımıza ve kalplerimize bir şifa niteliğindedir. İnsan ölüp gidecektir. Ne işitmesi, ne görmesi, ne güzellik ve kemali, ne de beden ve azası kalmayacaktır. Belki öyle fena kokulu bir murdar olur ki herkes ondan kaçar. Yanından geçerken burnunu tıkar. Topraktaki haşerenin, kurtların karnında pislik olup tekrar toprak olur. Eğer toprak olmakla iş bitse yine iyiydi ve hayvanlarla beraber olurdu. Bu saadeti dahi bulamaz. Belki kıyamette dirilip dehşet ve korku makamına götürülecektir. Şöyle ki, yarılmış gökleri, dökülmüş yıldızları, tutulmuş ay ve güneşi, yün gibi atılmış dağları, meleklerin elindeki kitaplarda ömür boyunca işlediği suçları, rezillikleri birer birer okuyup mahcup olur. Ona, beri gel, cevap ver, filan sözü neden söyledin? Filan yemeği neden yedin? Filan işi neden yaptın? Filan yerde neden oturdun? Niçin baktın ve niçin düşündün diyecekler. Eğer Allah korusun bu soruların altından kalkamazsa onu cehenneme götürürler. O zaman keşke ben domuz yahut köpek yahut da toprak olsaydım. Çünkü bunlar bu azaptan kurtulmuşlardır diyecektir. O halde hali köpek ve domuzun halinden daha kötü olabilecek bir kimseye kibirlenmek nasıl caiz olur ve övünmek ona nasıl yaraşır? Evet dostlar, kalbi dört büyük afetin pençesinden kurtarmak bilinçli ve kararlı bir çaba gerektirir. Uzun emelin yerine dünyaya karşı zühd halini koymalı, aceleciliğin yerine teenniyle hareket etmeli, hasedin yerine samimiyet ve kardeşlik duygularını geliştirmeli, kibrin yerine de tevazuyu yerleştirmeliyiz.
Ancak bu şekilde kalbimizi arındırıp Allah'a daha yakın olabiliriz. Unutmayalım ki kalbin temizliği hem bu dünyada huzurun hem de ahirette saadetin anahtarıdır. Selametle.